Sayısal Loto formülüne hoş geldiniz. Sayısal Loto çekilişinde de bu hafta 6 bilen bir kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar 2, 12, 15, 16, 30, 33. Bu hafta yazmayın dediğimizin de %80'i tutmuş. 2 ve 3 rakam denk gelmiş oluyor. O da 2 ve 33. Bu hafta da bu sayılarla ilgili rakamlar 4 tane çıkmış. Bunu da şimdi size gösterelim. Bakın 3 ile ilgili rakam 33 çıkmış gördüğünüz gibi. 5 ile ilgili rakam 15 rakamı çıkmış. 0 ile ilgili rakam 30 gördüğünüz gibi çıkmış. 2 ile ilgili rakam 12'de çıkmış, 2'de gördünüz. Bakın 4 tane bu rakamlarla ilgili rakamlar çıkmış. Şimdi buradaki kaçırdığımız rakamları gösterelim bakın. 3 yazdık 2 çıktı. 14 yazdık 15 çıktı. 30'u bilmişik. 32 yazdık 33 gördünüz gibi. Bu rakamı değiştirmiş olsam bir rakamla, bu rakamı bir üstte oynamış olsa yine 15 sayısı tutmuş oluyor. Bu sayıyı bir aşağı oynamış olsan 2 sayı tutmuş oluyor. Burada da tam 4 tane sayıyı da yakalayabilirdiniz. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız 4. Bu sistemden de oynamış olsanız 4. Bu sistemden de 4. Bu sistemden oynamış olsaydınız ama 5. 1'den, 10'dan, 11'den, 12'den ve 30'dan. Bu hafta çünkü 20'likten hiç bir tane çıkmadı gördüğünüz gibi. Ve bu sistemden oynamış olsanız tam 5'i yakalayabilirdiniz. Diğer sistemlerde 3 olduğu için saymıyoruz. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümlüğüne, hangi sayılara toplanmış hem hangi sayılara çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Bakın buradaki kaçırdığımız rakamı da göstereyim. Bakın 1 yazdık gördüğünüz gibi 2 çıkmış. 14 yazdık bakın 15 çıkmış gördüğünüz gibi. 31 yazdık 30 çıkmış bakın gördüğünüz bakın bir rakamla. Bu rakamı bile değiştirmiş olsaydınız yine burada yine nereden baksanız yine 3 tane sayıyla yakalayabilirdiniz. Şimdi gelelim buradakine bakın. 5 yazdık gördüğünüz gibi 2 çıktı. 3 sayıdan bak. 11 yazdık 12 çıktı. 32 yazdık gördüğünüz gibi 30 çıkmış. Bakın 35 yazdık 33 çıktı bakın. Burada bile 4 kaçmış oluyor gördüğünüz gibi çok yakın işte. Biz ne diyoruz? Buradaki sayıların üzerinden oynamanızı önermiştik. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne, hangi sayılara toplanmış hem hangi sayılara çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz ve burada çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. 1, 1 daha 2. 1 burada gördüğünüz gibi 1 daha 2. Bu şekil bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada 12 sayısına. 10, 2 daha 12. 10 burada gördüğünüz gibi 2 daha 12. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada 15 sayısına. 15 daha 15. 10 burada gördüğünüz gibi 5 daha 15. Bu şekil bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada 16 sayısı daha. 15 daha 15, 1 daha 16. 3 toplama şekli denk gelmiş. 10, 5 daha 15, 1 daha 16. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada 30 sayısına. 28, 2 daha 30. 28 burada gördüğünüz gibi 2 daha 30. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada 33 rakamına. 28, 5 daha 33. 28 burada gördüğünüz gibi 5 daha 33. Böyle bir çapraz toplama şekli denk gelmiş. Şimdi gelelim yeni formülümüze.
Yeni formülümüzde arkadaşlar çıkardığımız rakamlar 3, 10, 14, 26, 31, 43, 7, 18, 24, 30, 45, 48, 1, 14, 21, 25, 38, 40, 5, 17, 20, 30, 33, 41, 4, 7, 10, 25, 38, 43 rakamları çıkardık ve buradaki 5 tane sistemin türüne göre yaptık. 10 tane sistemden burada 5 tanesine göre yaptık. Siz de buradaki sistem türlerine göre oynamanızı öneriyoruz. Önemli olan buradaki her sisteme göre yapmak. Eğer çok oynuyorsanız tüm sisteme göre yapmanızı öneriyoruz yani. Biz sadece 5 tanesini bir örnek olarak sunuyoruz buradakileri. Bunlara hiç kimseye demiyoruz ki şu %100 garanti veya buradaki %100 garanti. Çünkü böyle hep anlamayan insanlarla çok karşılaştık. Yorumlarda hep hakaretlerle karşılaştık. Yok kendi bilseydi, yok kendi zengin olurdu da sen kendin bilsen kendi şey olurdun da ve ondan sonra da videolarda çoğunluk kez hep karalamalardan başka, hakaretlerden başka hiçbir şey yok. Hep genellikle yorumlarda hep hakaret, bizi aşağılayıcı kelimeler ve bizi küçük düşüren kelimeler yazanlar çoğaldı ve bu yüzden videolarımızı yorumlara kapattık. Bundan sonra yorumlara açmayacağız. Çünkü bize hep hakaret edenler karşılaştık yani. Çünkü ağza alınmayacak kelimelerle karşılaştığımız için yorumlara kapattık. Bunda hiç kusura bakmasın kimse. Herkes yorumunu kendine saklasın kardeşim. Çok iyi biliyorsa da kendi yapsın. Yorumlara kapattık bundan sonra da bunu da söylemiş olayım. Bu kişilerle tartışmak istemiyoruz yani. Kimileri işte yok sahte kupon, yok başkasının kuponuymuş, yok Ahmet'in kuponuymuş gibi böyle bir yorumlar gelmeye başladı bize. Bu yüzden de bunlara cevap yazmaktan bıktık ve bunları anlatamadık böyle kişilere. Biz de yorumlara kapatmakla çaresini bu türlü çözdük kardeşim. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi gelelim burada bir tanesini ben sizlere örnek vereyim. Bakın 3 sayısını buradan aldık. 10 sayısını buradan aldık. Burada 14 sayısını da buradan aldık. Bakın buradaki sayılar bazen 3 tanesi bile tutuyor biliyor. Yeri geliyor bazen 4 tane tutabiliyor. Gelelim burada 26 sayısına. 16, 10 daha 26. Böyle bir toplama şekli yaptık. Ve 31 sayısını da buradan aldık. Ve 43 sayısını da 33, 10 daha 43. Böyle bir toplama şekli uyguladık biz de yani. Siz de buradaki yazmayın kurallarına göre yapmanızı öneriyoruz. Bir tane yazmayın şekli koyduk. Birinci sayıya 8 ile rakam yazmayın. Yani birinci sayıya 8'i koymayın demek istiyoruz. İkinci sayıya da 8 ile rakam yazmayın diyoruz. Burada üçüncü sayıya da 5 ile rakam yazmayın. Bakın burada ben 8 ile rakam zaten yazmışık ama bakın bunu da ben 9 olarak değiştirdim. Bunu da 9 olarak değiştiriyoruz biz de. Bunu da hatırlatmış olayım. Gelelim burada üçüncü sayıya da 5 ile ilgili rakam yazmayın. 15-25 rakamı. Dördüncü sıraya da 4 ile ilgili rakam yazmayın. 24. Ve beşinci sayıya da 0 ile ilgili rakam yazmayın. 30-40 ve son rakama da 7 ile ilgili rakam yazmayın. 37 veya 47 ile bitmeyin. Bazen oluyor ki biz de yanlış yaptığımız oluyor ve sonra da fark etmiş olabiliyoruz yani. Bu sayıyı da değiştirmiş olduk. Bunu da hatırlatmış olalım.
Şimdi gelelim. Bakın buradaki sayıların üzerinden birer ikişer rakamları değiştirerek oynamanızı öneriyoruz. Ve buradaki sistem türlerine göre. Örneğin diyelim ki bu sistemden yapıyorsan nasıl yapacağınıza dair bir tane örnek olarak sizlere sunacağız. Bakın. Diyelim ki örneğin bu sistemden oynuyorsun, nasıl oynayacaksın? Bir ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştur demek. Örneğin ben bu bir sayısını yazabilir miyim en başa? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksınız. Diyelim ki bu 10 sayısını ben yazabilir miyim? Bakın buradaki sayılarla ilgili rakamlar çıkıyor bazen gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi geçen hafta 4 tane çıkmıştı. Yazabilirsiniz. 20 ile ilgili rakam. Üçüncü sayıda 20'den 28'e kadar geçerli. Örneğin diyelim ki 16, 10 daha 26. Üçüncü sayıya 26 yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan ve bir daha 21'den itibaren. Diyelim ki 30'dan 1 çıktınız, 29 sayısı yazmak istiyorsunuz. Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 30'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Ve 30'dan da 39'a kadar geçerli bu sayılar. Diyelim örneğin 33. 3 daha 36. 36'yı ben yazabilir miyim? 5. rakama yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan son rakamdan ve 40'tan itibaren bir sayı oluşturacaksınız. Ve 40'tan 49'a kadar geçerli bu sayı. Örneğin 33, 12 daha 45. 45 sayısını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Ve bizim yazdığımız rakamlar genellikle gördüğünüz gibi birer ikişer rakamlarla kaçabiliyor. Bu hafta işi yaptığımız rakamlarda 3, 10, 14, 26, 31, 43, 7, 19, 24, 30, 45, 48. Bu rakamı değiştirdik. 8 rakam yazma demişti. Ben burada dikkat etmemiştik ama burada düzelttik. Onu da hatırlatmış olalım. Bazen oluyor ki bizim de hatamız olabiliyor yani. Hatasız kul olmaz derler. İşte biz de hatamızı gördük ama burada düzeltmiş olduk. Onu da hatırlatmış olduk. Şimdi bu rakamlarla ilgili rakamlar koyun diyoruz yani bakın. Biz bile buradaki oynadığımız sayılar genellikle bu sayılarla ilgili rakamlar koyduk yani. Gördüğünüz gibi geçen hafta 4 tane bu rakamlarla ilgili rakam çıkmıştı gördüğünüz gibi. Bu rakamlarla ilgili nasıl rakam bir koyacaksınız? Bir tane olarak örnek vereceğim. Diyelim ki 7. Örneğin 7 yazabilir misin? Hem de buraya da bakacaksınız. Yazabilirsiniz. Bakın diyelim ki 0 ile ilgili rakam. 10. Bakacaksın buraya ikinci sayıya yazma şeklinde yazabilirsin. Diyelim ki 4 ile ilgili rakam. Onluktan oynuyorsan diyelim ki 14 rakamı 3. sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Diyelim ki bunu örneğin 20'lik rakam olarak da kullanabilirsin. 24. Diyelim ki örneğin 5'lik rakam kullanıyorum. 35 rakamı. Bakın 3, 4. Bakın burada ne yapmış oluyor? 1, 2, 3, 4. rakama kadar gitmiş oluyor. Bakın 1, 2, 3, 4. rakama. 25 sayısı veya 35 sayısını yazabilirsin. Yani çünkü buraya denk gelmemiş oluyor. 4 ile rakama denk gelmiş oluyor. Diyelim ki 8 ile rakam. 38. Çünkü bu tarafa kaymış oluyor sayılar. Sayılar bu tarafa kaymış oluyor. Bu tarafa doğru kaymış olmuyor.
Diyelim ki bir daha 8 değil rakam. 48. Bakın buraya sona doğru kaymış oluyor sayılar. Bakın buradaki oynadığımız sayılar bu sayılarla ilgili rakamlardır. Bakın buradaki oynadığımız sayıların tümü o şekilde rakamlardan oluşmaktadır yani. Bunu da hatırlatmış olalım yani. Çünkü bizim oynadığımız sayılar buradaki rakamlar hep buradaki şifredeki sayılara göre oynadık. Ona göre rakamlar koyduk ve burada toplama şeklinde gelip gelmediğini kontrol ederek yaptığımızı da hatırlatmış olalım. Ve buradaki oynadıklarımızın tümü de buradaki rakamlar da bu şekildir yani. Ve buradaki 5 tane sistem türüne göre yaptık yani. Bunu da hatırlatmış olalım. Buradaki tüm sistemlere yapmanızı öneriyoruz. Biz sadece 5 tane bir örnek olarak sunuyoruz. Ve bu rakamlarla ilgili rakamlar koymanızı da ona göre rakamlar oluşturmanızı da öneriyoruz. Ve böyle çapraz toplama şekli yaparak da kendiniz de yine tüm sistem şekillerine göre yapmanızı da tabii ki tavsiye ediyoruz. Tüm sistemlere göre yapın. Biz sadece 5 tanesine göre yapıyoruz. Onu da hatırlatmış olalım. Ve genellikle dediğimiz gibi çapraz toplama şeklini daha çok kullanın. Böyle çapraz toplama şekli veya böyle çapraz çıkma şekillerini daha çok kullanın. Böylemesine 16 1 daha 17 veya 12 12 1 daha 13. Böyle çapraz toplama şekli kullanın. Veya 3 2 daha 5 böyle çapraz toplama şeklini daha çok kullanın. Veya 33'ten 1 çıktınız 32 böyle çapraz çıkma şekli denk geliyor bazen. İşte bu rakamlarla ilgili rakamlar genellikle koyun. Genellikle burada 3 tane 4 tane bu rakamlarla ilgili rakamlar çıkıyor yani. Bir de oynadığında diyelim ki örneğin 28 rakamını diyelim örneğin buraya yaz. Veya bu rakama denk gelmemeli. Diyelim ki 5 ile ilgili rakam yazıyorsun. En başa 5 ile ilgili rakam 5 bile buraya yaz yani. Bakın yine bir tane yine örnek vereyim. Diyelim ki örneğin 4 ile ilgili rakam yazıyorsun. Diyelim ki örneğin sonuna 44. Hem de yazabilir miyim? Hem o şekillere de bak. Hani diyelim ki 7 ile ilgili rakam ne kullanıyorsun? Bazen diyelim ki 37 bile kullanabilirsin bakın buraya. Çünkü buraya da bakacaksın yazma şekline. Sadece bu son rakama 37'yi denk getirme veya 47'yi. 37'yi buraya denk getirebilirsin yani. Buradaki 5. rakama bak. Bunu da hatırlatmış olayım. Diyelim ki bu rakamlarla ilgili rakam koy. Diyelim ki 0 ile ilgili rakam. Örneğin diyelim ki 40. 40'ı sona da doğru da yazabilirsin. Örneğin veya 20 yazabilirsin buraya. Veya orta kısma 20 yazabilirsin. Veya buraya 10 yazabilirsin. Bakın bu rakamlarla ilgili bu şekil kullanarak oyna. Ve burada toplama şeklinde gelip gelmediğini kontrol ederek yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artar. Cumartesi günü sayısalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.